Beşiktaş cephesine bakacağız. Medyaya yansıyan haberlerini de paylaşacağız. Siyah beyazlarda da Sergen Hoca ile ilgili düğümün artık çözülmesi bekleniyor. Ve teknik direktör Sergen Yalçın'ın sözleşmesini uzatmak için de görüşmeler devam ediyor. Salih Uçan'ı açıklamaya hazırlanıyor. Diğer taraftan da siyah beyazlar ve transfer çalışmalarına da devam ediyor.
Teknik direktör konusunu çözüme kavuşturmak isteyen Beşiktaş'ta transfer çalışmaları da sürüyor. Sergen Yalçın'la görüşmelerine devam eden siyah beyazlılar işi resmiyete dökmek istiyor. Yönetimin büyük ölçüde anlaşma sağladığı Yalçın'la sözleşme imzalamak için masaya oturması bekleniyor. Beşiktaş transfer konusundaki yol haritasını da deneyimli teknik adama göre belirleyecek. Siyah beyazlı yönetim 8+6 yabancı kuralının hayata geçmesiyle transfer planlamasında yerli isimlere daha çok önem verecek. Siyah beyazlılar daha önce anlaşmaya vardığı Salih Uçan'ın transferini önümüzdeki günlerde açıklayacak. A milli takımın Avrupa Şampiyonası'ndaki maçlarından sonra da Kenan Karaman için temaslar hızlanacak.
Önce Sergen Hoca'da son durum ne ona bakalım. Fanatik gazetesinden final aşaması başlığı var. Orhan Yıldırım imzalı haberde. Sezonu çifte kupayla tamamlayan Sergen Yalçın yeni sözleşme için 2.2 milyon avro maaşı kabul etti. Başarılı teknik adam ayrıca 6-7 de transfer istedi ve takımda teklif gelen her oyuncunun satılabilmesine de onay verdi. Yalçın 6 milyon liralık çifte kupa priminin anlaşma öncesi ödenmesini talep etti. Yönetimse primin sezon içinde 6 eşit taksitle ödenmesini istiyor. Sergen Hoca da primin imza öncesi ödenmesinde ısrarcı. Pazarlıklar son aşamada. Costa için engel kalktı. Talisca ve Aboubakar'ı kadrosuna katan El Nasr, Kartal'ın radarındaki Diego Costa için yaptığı girişimden sonuç alamadı. İspanyol golcü Suudi Arabistan ekibinin yıllık 5 milyon avroluk teklifini Avrupa'da kalmak için geri çevirdi. Diğer taraftan Rosier Ghezzal, şampiyonlukta büyük pay sahibi olan iki isim Rosier'de zaman daralıyor. Başlığıyla paylaşılmış siyah beyazlarla yeni sözleşme konusunda el sıkışan Rosier, Beşiktaş'ın Sporting'le büyük ölçüde anlaşmasına rağmen imzanın bir türlü gelmemesi konusunda Marsilya'ya göz kırptı. Kartal bu hafta işi bitiremezse Rosier de elden kaçabilir. Teixeira için Josef devrede. Siyah beyazlar 10 numara transferinde kadrosuna katmak istediği Alex Teixeira ile dün yaptığı paylaşımda Beşiktaşlı taraftarları heyecanlandırdığı ifade edilmiş. Brezilyalı futbolcu Beşiktaş forması giyen vatandaşı Josef de Souza ile beraber zaman geçirdiği anların görüntüsünü Instagram hesabından yayınladı. İki futbolcunun da hesaplarından ayrı ayrı paylaştığı fotoğrafta siyah beyazlı fotoğrafları, bu fotoğrafa da siyah beyazlı taraftarların büyük ilgi gösterdiği aktarılmış. Mario'yu getireyim mi? Portekizli orta saha oyuncusunun menajerinden yönetime flash teklif. Pastorello Inter'li Joao Mario'nun siyah beyazlı kulübe gelmeye hazır olduğunu iletti. Yönetim konuyu bu hafta Sergen Yalçın'la görüşüp kararını verecek. Peki artıları nedir?
İki ayağını da kullanıyor, pasları isabetli, top tekniği yüksek, kolay sakatlanmıyor ve kolay yorulmuyor. Eksileri son vuruşları kötü, hızlı değil, hava toplarında zayıf, ikili mücadelelerde yetersiz ve defansif yönü düşük. Cyle Larin 13 milyon avro, geçen sezon 45 maçta 23 gol 6 asistle kupanın mimarları arasında yer alıyor Cyle Larin ve yönetimin kendisi için 13 milyon avroluk bir bonservis bedeli belirlediği yine aktarılmış. Kenan Karaman'la milli ara sonrasında bir imza atılacağı, onunla tekrar masaya oturulacağı ifade ediliyor Fotomaç gazetesinde. Şimdi Yalçın'da kritik gün, en kritik gün demiş Milliyet gazetesi. Beşiktaş'ta Sergen Yalçın yıllık garanti ücret ve kadro yapılanması konusunda anlaşma sağlayamadı. Siyah beyazlı yönetim bugün yeni bir değerlendirme yaparak deneyimli hocayla yola devam edip etmeyeceğine karar verecek. Bu konuya ilişkin yorumlarınızı da bizlerle paylaşın. Sergen Yalçın'la mesela sosyal medya üzerinde görüyorum. Çifte kupa kazandığı an, yani sezon biter bitmez imza atılması gerekiyordu. Bu kadar gecikmemesi gerekiyordu gibi yorumlara da denk geliyorum. Sizler de yorumlarınızı bizlerle paylaşın lütfen. Beşiktaş taraftarı sabırsızlıkla çifte kupalı hocasını bekliyor. İmza için son tur. Şu ana kadar taraflar 4-5 defa görüştü ama net bir anlaşma yapılamadı. Yalçın'la yönetim bu haftada görüşmelere devam edecek. Yine imzalar atılmazsa siyah beyazlılar hoca arayacak. Taraflar arasında 5 milyon fark olduğu ifade edilmiş yine Sabah gazetesinin spor sayfasında. Özellikle Beşiktaşlı taraftarların düşüncelerini merak ediyorum. Sergen Hoca sezonu gerçekten çifte kupayla tamamladı. Büyük bir zafere imza attı ki sezon başına dönelim şöyle, Eylül ayına dönelim. Ellerdeki kadroya bakarak büyükler arasında Beşiktaş şampiyon olma ihtimali en az görülen ekipti. Tüm spor kamuoyu tarafından, spor otoriteleri tarafından. Dolayısıyla böyle bir başarıya imza atmış olmak çok önemli. Elindeki kadroyu çok verimli kullandı. Oyuncular da gerçekten üst düzey performans gösterdi. Bu sonuçlarla birlikte tabii ki doğal olarak Sergen Yalçın'la yola devam edilmesi bekleniyor. Açıkçası kendi adıma çok beklemiyorum böyle Sergen Yalçın'la yolların ayrılmasını, Beşiktaş'ın başına başka bir teknik direktör gelmesini. Ama görünen o ki maddi anlamda ufak tefek pürüzler var. Mutlaka bunlar da aşılacaktır ama sizler de yorumlarınızı bizlerle paylaşın. Şimdi Fenerbahçe